Evet arkadaşlar. Sabah suyuna geldik. Şöyle iki kişiyiz. Ne yapacaksın Ayaz bugün?
Balık tutacağım.
Ne tutacaksın?
Turna.
Turna. Hadi bakalım, şanslıysan bir turna daha alırsın. Daha çok ne var? Hangi balıklar var burada?
Perch.
Perch. Senin kameranı kuralım.
Umarım başka balıklar da tutarız bugün.
Tamam.
Kamerada şu anda sadece biz varız. Hızlıca. Yani şu anda o şu anda güzel bir atış. Orada balıkların tam saati. Yani bence yanlış bilgi vermeyeyim. Orada ben tutacağımı hissediyorum.
Fatih amcan uyanmış.
Ge
Mezarlıkta koşarak hazırlanıyorum diyor.
gelsin gelsin. Koşarak hazırlanıyorum.
Hadi bakalım, ben de taktım kameramı. Şöyle hazırım. Vuruş var mı Ayaz?
Yok.
Ee, jiketim biraz büyük gelmiş olabilir. Şunu ayarlayayım ben. Küçük bir jiket takayım.
Orada aşırı güzel vuruş oldu ya. Keşke çekmeseydim, orada dursaydım. Alırdım ben.
Küçük sarım yap. Bir iki tıklat. Ondan sonra küçük sarım yap babacığım.
Bir iki sıklat küçük sarım.
Evet.
Ha.
Çarptır çarptır bekle. Yani çarptır çarptır sar bekle. Ama çarptırmalar küçük çarptırmalar. Bekle insin dibe.
Aksiyon. Aksiyon. Vuruş. Aldım aldım aldım.
Evet.
Geldi mi? Geldi geldi.
Tamam, kamışını suya eğme. Bak hemen jiketimizi değiştirir değiştirmez iş yaptı.
Ha. Ha, geliyor. Evet, ilk balığımızı aldık. Ben aldım. Hoppa.
Evet, Ayaz ilk balığı kaptı.
Kaptım. Perch.
Şöyle gel bakalım perch.
Pörçük.
Küçük de değil. Şöyle makasa ihtiyacımız olacak.
Şöyle. Hemen fındığı biraz misafirimize diyoruz. Güzel. Hadi bakalım.
Fatih amcam gelmeden bir tane yakaladık.
Evet ve jiketimizi değiştirir değiştirmez aldık. Doğru yoldayız. Evet. Biraz dibe inmesini bekle. Hızlı sarım deneyelim bir de. Helal attım. Güzel.
Baba sana yakınım.
Güzel. Şöyle suya yakın twitch yapalım babacığım. Ama çok küçük sarıyorum. Bak sen hızlı sarıyorsun. Çok küçük sarıyorum twitch yaparken. Hop. Oo, bu büyük.
Aldı babam.
Ya da ilk anda bir hızlı bir aksiyon verdi. Gel bakalım. Perch.
Dur ben alırım onu.
Yok tamam babacığım, şeye gerek yok. Hı. Oo, çok güçlü. Gel bakalım. Şöyle kibarca çıkarttık. Şöyle. Sen de biraz misafirimizsin. Heh, hadi bakalım.
Arkadaşınla oyna güzelce.
Evet. At. Tamam, bu tarafına geç sandalyenin.
Tam balıkların olacağı yerde zaten.
Tamam.
Aa! Geldi bir tane. Ben aldım.
Güzel.
Bıraktı mı?
Geldi. Gel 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 gel. Yandan almış. Tamam, çok çekme. Hemen. Dur bakalım kuzucuk.
Kuzum bir durur musun?
Balıklar çok canlı şu anda ya. Yandan almışsın.
Hı.
Şöyle. Şunu kurtardık. Üçüncü balığımız. Hadi bakalım. Bu merada kalabalık oluyor ya. İnsanlar gelip duruyor. Kim geldi?
Fatih amcam.
Hoş geldin biraderim.
Evet abi.
İyilik biraderim. Sa- sa- sabah suyu verimliliği.
Rastgele ne? Var mı bir şeyler?
Vallahi orada.
O ne be?
Var ya, uyandım mesajımı dedim gittiler mi acaba?
Bu ne?
Bir tane çaldır kapat yaptım.
Gerçekten o ne?
Uçan balık.
Şey.
Uçan sa- Oo.
Üç, yata üç yakaladık.
Öpebilir miyim?
Hı?
Şuradan şuradan şu taraf.
Hı.
Vallahi saçlarım ahenkle dans ediyor. Ben de
Hmm.
Ayaz hemen önünde oynak oldu.
dans ettirsin.
Ben drop shot'a geçtim. Büyük iğne var.
Drop shot'a mı geçtin?
Evet.
Ben de geçebilirim ha drop shot'a. Her an geçebilirim. Jikli almamaya başladım. Geçeceğim gerçekten.
Ve aldım. Oo, çok güçlü.
Oo, gerçekten de bayağı. Turna almış olmayasın?
Yok babacığım. Sabah çok dinç oluyor balıklar. İşte onun göz şeyi.
Canavar gibiler.
Oo.
Evet, babam aldı bir tane daha. İki ikiyiz.
Gel bakalım, hemen ağzının ucunda çıkmasın. Fena sayılmaz. Hah, kibarcacık çıktı. Hadi geç bakalım.
Geldi.
Ve geldi. Evet, herkes siftahını yapmış oldu.
Biraz da iyi çekiyor ha.
Şey sabah e, atik oluyorlar ya. Onu hissettim yani. Bütün vuruşlarımız güçlüydü.
Hmm. Vuruş geldi.
Yazık ya. Arkadaşıyla beraber geldi.
Arkadaşını da ben yakalayayım.
Bırak lan hadi. Bırak lan.
Filele filele. Toplu salım yaparız.
Arkadan da arkadaşı geliyordu ya. Ah be. Ah be oğlum. Sen niye böyle şeylere kan, kanıyorsun ya? Niye böyle şeylere atlıyorsunuz hemen ya? Yalan bu, sahte bu işte.
Bu sahtelere kanmayın.
Aman. Pardon, özür dilerim.
Evet. Herkes ikiledi. Fatih hızlısın ama.
Hı?
Evet. Arkadan geldi, yetişti bize.
Hadi bırak lan.
Bırakmasın, bırakmasın. Filele filele. Evet Fatih amcan.
Hmm.
Aha bıraktı.
Aha.
<laughs> Yanlış yerde bıraktı. <laughs> Azıcık içeride bıraksaydı. Çok fazla ba- aha. Çok fazla.
Evet, vuruş var. Aldı. Çok güzel aldı hem de.
İri değil de.
Neyse balık olduğuna şükredelim.
Evet.
O iri ya. Vay be.
Evet arkadaşlar, Fatih amcam bir balıkçık daha almış. Balıkçık kameraya merhaba de. Abone olun, abone olun. Evet.
Bu ne ya?
Şaka gibi.
Abi dört tane balık arka arkaya kocaman balık sandım ya.
Da tutamadım.
Gel lan.
Pembe. Bak Fatih amcam pembeyle alıyor.
O yüzden ben de pembe izliyorum şimdi. Zaten.
Hı.
Aa pembe jilet pembe.
Güzel. Boylar da şey değil. Biraz biraz dudağının ucunda en sevdiğimiz. Heh, kibarca. Hadi bakalım toplu salım için. Şu kıyıdan şu ağaçların dibine bir yürüyeyim.
Oradan tutarsan getirirsin artık.
Var mı abi?
Ağzından çıktı. Aldım. Burası kaynıyor. on tane var peşinde. Oo, kocamanlar da var. Çıktı ağzından, tasmalamadım. Aldım. Hiç şeye gerek yok ya, gelin direkt.
Nasıl geçtin sen baba ya?
Birazcık dolaşmak lazım. Oradakileri ürküttük artık. Birazdan tabii buradakileri de ürküteceğiz. Dolaşmak lazım.
Neyse dolaşalım dolaşalım, sıkıntı yok. Mera zaten hala bizim.
Ama bağırmamak ve suya taş atmamak. Şöyle. Kibarca da çıktı.
Geldim.
Bekle babacığım, ben bir karıştım hemen.
Aldım. Aldım.
Şu anda e, almak, bir balık almak, yüzeye çıkartmak ne kadar nadir bir şey. Şunu tutmaktan daha nadir şu anda. Yok bir de onu tutalım. Arkadaşlar ben iki saattir şuradaki şeyi çıkarmaya uğraşıyorum.
Şöyle.
Şu yeni yosununu. Sürtüyorum, sürtüyorum, sürtüyorum. Olmuyor.
Bak şimdi ben drop shot'a geçeceğim ve düzgün aksiyon vereceğim. Hemen balık alacağım. Bunu da sana ispatlayacağım. Güven bana, emin ol. Devam et yavrum. Evet. Drop shot'u hazırladık. Hemen balık alacağımı düşünüyorum. Anında alacağım hem de. Attım. Çok güzel babacığım. Aksiyon. Bak atar atmaz aldım Ayaz. Çıktı. Aldım. Atar atmaz anında.
Aa, ben alamıyorum.
Gel babacığım. Gel drop shot. Tekrar.
Ayaz. Önüm balık dolu Ayaz. Buraya at.
Ama karışır.
Gel gel, ben bunu aldım. Biraz ilerisine at.
Abi sen ciddi misin?
Çıktı. Kendim kurtuldum. Aldım. Gel minnak. Gel bakalım. Tasmalamadım. Kendi de çıkabilir. İnşallah da öyle olur. Bakalım. Şöyle. Evet, çok güzel paralel bir atış yaptım.
Abi şey geçti gerçekten ha.
Sağlıklı. Nasıl?
Saat geçti gibi. Ben tutabil tutamıyorum. Sen tutabiliyorsun.
Çarptırdım. Küçük sardım, bekledim. Twitch. Babacım o sesleri yaparsan balık gelir mi buraya?
Yosun vardı da yosunu temizliyordum.
Aldım. Gene aldım.
Dur ben. Ben geleceğim. Kaçırdın mı?
Yok burada. Ha çıktı. Güzel. Gel bununla dene peki babacığım.
O kadar minik sarıyorum ki bak vuruş var. Bak o kadar minik sarıyorum ki elime bak. Gördün mü? Çok minik sarımla aldım. Bu büyük.
Turna tutmuş olma ya.
Olabilir. Ye yosunlara takıldı. Yosunlara takıldı sanki. Şimdi kurtuldu yosunlardan.
Yok. Gelmemiş.
Geldi geldi. Ayrıca büyük bir perch. Yo, atik.
Pöş. Pöş pöş.
Perch de şey büyük değil. Güzel. Yani buraya göre çok küçük de değil. Buraya göre büyük de sayılır. Aa, çok yuttu. Hadi lütfen yaşa. Ah, uzadı gitti. Zor oldu ama bir şekilde kurtardık.
Aşırı gırtlaklamış.
Evet, çok gırtlaklamıştı. Zorladı bizi. Şimdi şöyle bir moda geçeceğim. Balıklar artık fazla gırtlakladığı için drop shot'u bu iğneden bağlayacağım. Balık alma oranım azalacaktır ama yakalandığında balık şey olmayacaktır, zarar görmeyecektir. Ah. Evet. Kamış da elimizde kaldı. Kırdık kamışımızı. İşte bu ucuz kamış. Her yönüyle ucuz kamış. Tamir etmiştim daha önce aynı noktadan. Böyle bir ota takıldığında bile kırılabiliyor. Bir gün bunun elimde kalacağını biliyordum. Ben bunu göze aldım ama size şimdi tavsiye edeceğim. Bana önerdiği kamış bu, elimde kaldı diye. Arkamdan konuşacaksınız biliyorum. Ben balığı bırakayım oğluşum. Ben sana atışlarını yapayım. Şöyle güzel bir atış yapayım. Şeyleri bırakayım. Sana tutturayım bu balıkları. Benim kamışım kırıldı zaten. Oraya gitmeyeceğim.
Bak. Boşluğumu aldım. Bak. Ucuna minnak minnak. Bak vuruşa bak.
Çok minik.
Evet çok minik. Sen minik yapmıyorsun. Sen kocaman kocaman yapıyorsun. Al babacığım. Ben de şu makarayı toplayayım.
Çarp.
Çarpmak değil, yukarıya bak. Şimdi jiketle çarp çarp sar yapıyoruz. Drop shot'ta yukarı kaldırıyoruz. Dik tutuyoruz kamışı. Heh. Tamam. Daha minik.
Vuruş.
Heh. Küçük sar ve minik vur. Minik vur. Tık tık. Evet evet çok güzel.
Tuttum.
Tamam. Kamışını kaldır oğlum. Heh. Çok güzel. Bravo. Geliyor. Harika. Turna falan olabilir ha. Hı.
Yok turna değil Porsche.
Tamam. Tamam, daha fazla şey yapma, sarma. Kamışını şimdi bana doğru uzatacaksın. Beni bir saniye bekle. Kamışını bana doğru çevireceksin babacığım. Gördüğün gibi bir tık daha büyük.
Hayır ben salacağım.
Sık. Tamam. Yapabilirsin. Şöyle elini suya sokarak sal.
Görüşürüz balıkçık. Seni tutmaz.
Hayır hayır atma. Şey. Evet aynen yüzdürerek sal.
Yüz.
Çok güzel. Aa yılana bak, pörçü götürüyor. Lan yavru pörç avlanır mı?
Porsche kaçırıyorlar.
Yılancık pörçü götürüyor. Ağzında pörçtür. Su yılanı pörç avlamış.
Hadi bunları salalım.
Hadi salım yapalım.
Ben salıyorum şu an bak. Benim kamera çektiğinden emin olmam lazım.
Tamam. Toplu mu salacaksın, tek tek mi salacaksın?
Tek tek.
Heh.
Bunu bunu Toprakla Aras için salıyorum. Hadi sal.
Salamadı.
Saldım saldım orada.
Tamam, gördüm. Ben sana yardımcı olayım. Bunu aldık. Şöyle yaptık. Tamam. Aynen öyle tutacaksın. Çok güzel.
Bunu ee, bunu Fatih amcam için salıyorum. Bunu da L R F T R Emre abi için salıyorum.
O kadar uzağa atma, yazık hayvanları. Şöyle önüne sal hemen.
Bunu da bunu da ne için salalım? Bunu annem için. Annem için.
Bunu da annen için sal.
Yok. Bunu senin için salıyorum baba. Ee, Barış amcamla Tülin teyzem için salıyorum.
Evet, hayvan yüzey gerilimiyle tanıştı. Babacığım şöyle yakınlara sal. Evet arkadaşlar, sabah suyu denedik. Canım oğlum ve canım arkadaşım. Güzel arkadaşım Fatih'le beraber geldik. Daha doğrusu Mera'da buluştuk. Verimli bir av oldu. Hem bu köşeden hem biraz kıyıları dolaştık. Farklı noktalardan balık aldık. Buradan tuttuklarımızı filenin içine koyduk. Diğerlerini zaten olduğu gibi saldık. Balıkları da zarar vermeden suya iademizi yaptık. Zevkli miydi Ayaz av?
Evet, çok zevkliydi. Eğer bu videoları be- beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Ve herkesten önce videolarımızı görmek, izlemek istiyorsanız zil tuşunu da açabilirsiniz. Bu videolara çok emek verdiğimizi biliyorsunuz. O yüzden bir like'ınızı alırım. Ve kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın. Görüşürüz.